Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey efendiler efendisi, ey kudreti sonsuz yüce Rabbim, sadece sana yöneldim ve huzuruna geldim. Hoşnutluğunu umuyor ve himayene, hifz-u inayet çadırına dehalet ediyorum. Ey mahlukatın en hayırlısı, ey yüce Resul, yüce Allah'a yemin olsun ki sana karşı iştiyakla dolu ve senden gayrı hiç kimseyi arzulamayan bir kalbim vardır. Şanın hakkı için gerçekten ben sana vurgunum. Allah da biliyor ki hakikaten ben sana tutkunum. Sen ki, sen olmasaydın hiç kimse yaratılmazdı. Hayır asla, sen olmasaydın kainatta hiçbir varlık yaratılmazdı. Sen o büyük zatsın ki kamer senin nurundan giyindi. Güneş de yine senin güzelliğinin nuruyla parıldadı. Sen o büyük zatsın ki Miraç'ta semaya yükseltilince sema da seninle yüceldi. Ve sen İsra'da gece yürüyünce sema hiç görmediği süs ve zinetine erişti. Sen o büyük zatsın ki Rabbin sana merhaba diyerek seslendi. Seni selamlayarak hiç kimsenin eremediği kurbu huzuruna davet etti. Sen o büyük zatsın ki bizim için Rabbinden şefaat dileyince Rabbin lütfuyla kabul edip senden başkasına müyesser değil bu devlet buyurdu. Sen o büyük zatsın ki Adem Nebi zellesinden dolayı Rabbine seninle tevessülde bulundu. Ceddin olduğu halde o zelleden seninle kurtuldu. Yine Halilullah senin hürmetine Rabbine yalvarınca ateş serin ve selametli oldu. Hakikaten senin güzelliğinin parlak nuru karşısında ateş kayboldu. Eyüp Nebi de kendisine zarar dokununca senin nam-ı celilinle dua etmişti. Etmiş ve o hastalığından şifa bulup iyileşivermişti. Hazreti Mesih de seni haber vermiş ve ümmetine müjdelemişti.
Birbirinden güzel sıfatlarınla seni methetmiş, büyüklüğünü sesinin ulaştığı her yere iletmişti. Aynen öyle de Musa aleyhisselam da hep seninle tevessül etti. Kıyamet gününde o ulul azm nebi de yine senin himayene iltica edecektir. O gün bütün enbiya, bütün mahlukat, rasuller ve melekler hep senin livaül hamd ile müsemma sancağın altında toplanacaklardır. Hiç kimsenin ulaşamayacağı mucizeler ve anlatılması kelimelerin kifayet edemeyeceği faikiyet ve faziletler hep sana aittir. İçine zehir konulan et sofrana getirildiğinde zehirli olduğunu söylemiş, keler de huzurunda lebbeyk diyerek risaletine şehadet etmişti. Kurt senin risaletine şehadet getirmiş, ceylan da yine bir mucize eseri olarak seninle konuşmuştu. O ceylan senden yardım istemiş, senin himayene sığınmış ve senin sayende avcıların elinden kurtulmuştu. İşte öyle vahşi hayvanlar gelip seni selamlıyorlardı. Yine bir gün bir deve yanına gelmiş, dile gelmiş ve haklı ile haksızı huzuru pürnurunda beyan etmişti. Ağaçlar, onlar da davetine icabet etmiş ve itaat ve inkiyat içerisinde koşarak yanına varmış ve nidana icabette bulunmuşlardı. Sular o mübarek avuçlarında taşıp taşıp aktı. Taşlar da senin bereketli elinde huşu içinde tesbihe vardı. Bir bulut koskoca arzda sadece seni gölgeledi. Hurma kütüğü sana tekrar kavuşmak için inim inim inledi. Bazen yürüyüşünden yumuşak toprakta iz kalmazdı. Bazen de mübarek ayakların sert kayalarda izler bırakırdı. Nice hastalar hastalıklarına senin şifalı ellerinde deva buldu. Aslında bütün yeryüzü senin cömertliğinle berekete gark oldu. Kaybettikten sonra Hazreti Katade'ye gözlerini iade eden sen, yine İbn Hüseyin'e radıyallahu anh'a Allah'ın izniyle şifa veren de sendin. Hubeyb ve İbn Afra radıyallahu anhuma yaralandıklarında mübarek ellerinle onları iyileştiren başkası değil yine sendin. Hayber gazasında Haydar Kerrar Hazreti Ali radıyallahu anh'ın gözleri ağrıyınca tertemiz ve şifa vesilesi tükrüğünle ona da şifa olan yine sendin. Hazreti Cabir'in oğlu vefat ettiğinde sen Rabbine dua etmiştin. Muhyi olan Rabbin de senin duanı kabul ederek onu diriltivermiş ve böylece senin gönlünü hoşnut etmişti.
Ümmü Mabed'in sütten kesilen koyununa mübarek ellerinle dokunup da okuyunca o koyuncağız hemen süt olup akıvermişti. O kuraklık senesinde sen ellerini açıp Rabbine yalvarınca duan üzerine bulutlar hazinelerini açmış ve baran rahmet boşalıvermişti. İns-ü cin herkesi risaletine davet ettin. Onlar da seve seve senin nidana, davetine icabet ve yoluna inkiyat ettiler. Ey hidayet sancağı! Asırlardır katmerleşmiş cahiliye küfrünü yerle bir eden sen, dünya ve ahiret saadetini getiren İslam'ı tebliğ edip yücelten de yine sensin. Sana ısrarla düşmanlık besleyenler, Kalib denilen Bedir çukurunda Sara nöbetine tutulmuş gibi yerlere kapaklandılar. Dahası sana ettikleri cefadan dolayı da Hakk'ın rızasından büsbütün mahrum kaldılar. O şanlı Bedir gününde Rabbinin nezdinden melekler sana geldi ve seninle beraber o amansız düşmanlarla mücadele ettiler. Mekke'yi fethettiğin zaman gerçek bir fetih, çetin Ahzab gününde de emsalsiz bir nusret ve yardım gördün. Hazreti Hud ve Yunus aleyhisselamın güzellikleri senin eşsiz güzelliğinin eseri değil de ya nedir? Yine güzelliğiyle meşhur Yusuf aleyhisselamın cemali de kaynağını senin güzeller güzeli didarından alır. Bütün enbiyaya faik olsun diye sen ey Taha, tesbih ile hamd ederiz İsra gecesi seni gökler ötesine davet eden Sübhana. Allah'a yemin olsun ki seni peygamber olarak gönderen Hakkı için bütün bir kainatta yoktur senin benzerin ey Yasin, ey Müddessir. Şairler seni vasfetmekten aciz, üstün vasıflarını saymaktan da bitkin düştüler. Hazreti İsa'nın İncil'i senin gelişini bildirmek ve müjdelemek için geldi. Bizim kitabımız Kur'an da senin uluhiyet eksenli güzel ahlakını bizlere haber verdi. Hal böyle olunca methetmek isteyenler seni nasıl tavsif edebilir? Erbab-ı kalem senin yere göğe sığmayan mananı nasıl bir araya getirebilirler? Hak Teâlâ'ya yemin olsun ki denizler mürekkepleri, bütün ağaçların dalları da kalemleri olsa ve insanlar ile cinler bir araya gelseler, ebediyen senin kendine has faikiyetlerini cem edemeyecek, bir araya getiremeyecek. Dahası bir hakkın onları idrake bile güç yetiremeyeceklerdir. Ey efendim, şu kalpciğim sana aşık, sana müpteladır. Çıkmak üzereyken bile ruhum yine senin aşkınla dopdolu olacaktır.
Sükût ettiğim zaman bütünüyle seninledir sessizliğim. Konuştuğumda da sadece medh-i Resulü okur dilim. Duyduğum her güzel söz senin lâl ü güher sözlerindendir. Baktığımda bütün ufkumu yine sen kaplarsın da senden başka hiçbir şey göremem. Ey efendim! Fakr ihtiyacıma şefaatini ümit ederim. Çünkü bütün kainatta bir tek senin zenginliğine muhtaç haldeyim. Ey ins ü cinnin en kerimi, ey varlık hazinesi! Bana da cömertlikle muamele et. Benden hoşnut ol ve beni de kendinden razı ve hoşnut eyle. Senin cömertliğinden gelecek ihsanlara karşı çok istekliyim. Bu alemde benim için senden gayrısı yoktur. Ne olur şefaatini bizlerden mahrum etme. Ey Yüce Rabbim! Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kainatın zerreleri, mahlukatın sayıları adedince salatü selamlar gönderiyoruz. Onun yıldızlar topluluğu güzide ashabına salatü selamlar ederek bunları senden diliyor ve dileniyoruz. Lütfen merhameten dualarımıza icabet eyle Allah'ım. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun ala cemi'il enbiya'i vel murselin ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.